Sürekli huzursuzluk ve mutsuzluk durumlarından kurtulmak için ne yapabiliriz hocam? Bu sessizliğe davetin buna faydası nedir? Yaşamımızda gözle görülebilir şekilde bir iyileşme sağlayabilir miyiz sessizliğe davetle?
Şöyle, şimdi sessizliğe davet bir keşif alanı. Hani bir iyileştirme aracı değil. Bir keşif alanı. Neyi keşfediyorsunuz? Aslında bu huzursuzluk, mutsuzluk ya da kaygılar ya da endişeler, korkular, öfkeler, üzüntüler aslında sessizliğe davetle birlikte aslında bu saydıklarımın yaşamınızın kaçınılmaz olanları olmadıklarını anlamaya başlıyorsunuz. Ve tüm bunlar varken aslında tam da hemen şimdi burada içinizde aslında dingin, tam bir huzur kaynağı, neşe ve mutluluk kaynağı bir şey olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Bunu bizzat deneyimliyorsunuz. Hemen hatta deneyimliyorsunuz. Hani böyle aylarca çalışarak değil. Hayır, belki de ilk çalışmadan bunu zaten deneyimleyip görmeye başlıyorsunuz. Bu sefer şeyi sorgulamaya başlıyorsunuz. Ben bugüne kadar işte öfkeler, üzüntüler, mutsuzluklar, kaygılar vesaireler bir anda hepsi ortadan kalkıyor. Hepsi ortadan kalkınca siz şunu görmeye başlıyorsunuz. Benim içimde benim hiç düşünmediğim, hatta belki de düşünemeyeceğim büyüklükte başka bir şey var. Başka büyük, büyük bir güç var. Ve o huzursuzluk, mutsuzluk vesaireler aslında hepsi gelip geçen düşüncelermiş. Ve ben şimdi hemen bir saniye bile sürmeden belki aslında kendimi keşfetmeye başlıyorum. Dolayısıyla içerikteki hikayeleriniz ne olursa olsun, yani işte mutsuzluklar, huzursuzluklar, şunlar, bunlar, koşullardan bahsetmiyorum. Genelde mutsuzluklar, huzursuzluklar %95'i, %96'sı belki bizim zihinde gerçekleşir çünkü. Siz eğer onların o kadar da gerçek olmadıklarını anlamaya başlarsanız, dediğim gibi işte sessizliğe davette bunu kazanmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Bunu anlamaya başladığınız zaman otomatikman o dinginlik, o huzur, o mutluluk halini siz zaten bir kere gördüğünüz zaman Bu zaten sizin için vazgeçilmez bir şey oluyor. Ve yavaş yavaş da o diğerlerini elimine ettikçe siz içinizde bunu daha da büyütmeye başlıyorsunuz.
Kafamızın içi çok kalabalık oluyor bazen. Bir sürü konuşma geçiyor, diyalog geçiyor.
<clears throat>
Öyle yaptım, böyle yaptın, o sana bunu yaptı, bu sana şunu yaptı gibi. Bunlar da çok insanı rahatsız eden şeyler. Hani bunların da bir çözümü olabilir mi sessizlik? Rahat hissetmenin, onları susturmanın bir çözümü olabilir mi?
Yani ben genelde biliyorsun böyle susturma, onlardan kurtulma fikirlerine çok şey değilim, sıcak değilim. Çünkü eğer bir şeyi susturmaya çalışıyorsanız o zaman şey demiş oluyorsunuz. Yani evet bu gerçek bir şey ve ben ondan kurtulmalıyım gibi bir yaklaşım oluyor. Şimdi bizim ben biraz daha bunun mekaniğini anlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Zihin nedir? İşte bu konuşmalar, kim neyle konuşuyor? Şimdi mesela insanlarda diyaloglar var sürekli. Birisi diyor ki mesela içeride bir ses yap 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 diyor. Birisi diyor hayır sakın yapma diyor. Böyle üçüncü bir ses çıkıyor, böyle diyaloglar sürekli oluyor. Ya da işte geçmişi düşünmeler, pişmanlıklar ya da gelecekle ilgili evet evet çok o gelecekte işte şuraya gidersem çok mutlu olacağım diye içeride diyaloglar oluyor sürekli. Kimse de bu diyaloglar ya ne oluyor, kim kimle konuşuyor, bu düşünceler kime neyi anlatıyor demiyor. Hayır, bu seslerin hepsi sanki benmişim gibi yaklaşıyoruz. Ve bu işte o diyaloglar, o monologlar, birçok böyle bunlar aslında dışarıda gelip geçiyorlar. Sessizliğe davetle birlikte siz o gelip geçenler olmadığınızı anlamaya başlarsınız. Ve onların gerisinde aslında o huzurun, neşenin, mutluluğun kaynağı olduğunuzu anlamaya başlarsınız. Ve doğal olarak onları kovmadan, onlarla savaşmadan daha net bir çözüm bulmaya başlarsınız.
Hocam bir olay karşısında ben böyle olaya çok negatif bakarken başka biri daha pozitif bakabiliyor. Yani aynı gözle göremiyoruz olayı. Bunu nasıl anlamalıyız?
Şimdi bunu şöyle açıklayabilirim. Şimdi bir görülen olay var. Daha doğrusu şuradan gidelim. Bedenin 5 duyusuyla siz bir şeyler algılıyorsunuz. Görüntü, işte duyma, hissel olarak vesaire gibi bir şeyler algılıyorsunuz. Gerçekte olan şey şu oluyor. Şimdi hep işte içeride bir öz olduğundan bahsedilir. Değil mi? Bahsediyoruz zaten. Bir öz var diyoruz. Bir bedeniniz var.
Eğer işte kendinizi zihinle tanımlıyorsanız özlem beden arasında bir de zihin katmanı oluyor. Bu zihin katmanı işte bu kimlikleriniz, geçmişten beri edindiğiniz bilgiler, travmalarınız, şunlar bunlar hepsi aslında bu zihin katmanının içerisinde. Ve siz beş duyuyla algıladığınız her ne varsa, mesela bir şeye bakıyorsunuz ve onu işte beden algılıyor. Beden bu negatif, bu pozitif, bu olumlu, bu olumsuz demez. Beden sadece algılıyor. Ve siz orada sonra buna zihin katmanında, zihin filtresi diyelim ya da orada buna bir yorum katıyorsunuz. Gördüğünüz, duyduğunuz, kokladığınız ya da işte beş duyuyla algıladığınız her şey için. Ve şimdi bu zihin filtresi herkeste farklı. Neden? Çünkü çocukluktan beri her ne topladıysanız, pek de sağlıklı bir şekilde toplanmadı zaten ama her ne topladıysanız bu aldığınız verileri, bu görüntüleri vesaireleri siz bu zihin filtresiyle işliyorsunuz. Ve siz gördüğünüz ya da duyduğunuz ya da kokladığınız şeyi değil, onlara yaptığınız yorumu dinliyor oluyorsunuz. Dolayısıyla herkeste de bu zihin katmanı farklı içeriğe sahip olduğu için, farklı şeyler biriktirdiği için doğal olarak dünyayı olduğu gibi değil, olduğunuz gibi görüyorsunuz. Burada işte bu zihin katmanı maalesef işte bu herkeste farklı şekilde de olduğu için neye çıkıyor iş? Dünyada eğer 8 milyar insan varsa aslında herkes dünyaya baktığı zaman başka bir dünya görüyor doğal olarak. Ya bu da aslında bir tane ortak dünya var ama herkesin algıladığı dünya tanımı otomatikman 8 milyar dünyaya tekabül ediyor. İşin ortak noktası şu ama. Bu evet herkes farklı şekilde algılıyor ve bu bazı insanlar için ne olacak ki tabii ki çok doğal vesaire gibi görünebilir. Fakat ortak noktası şu. Bir tane gerçek dünya var ve siz ona yaptığınız yorumla o dünyayı algılıyorsunuz. Bu da şunu getiriyor. Yaptığınız yorum gerçek değil. Neden? Çünkü zihninizin içeriğinde travmalar, şunlar, bunlar, kaygılar, korkular, öfkeler, üzüntüler ta çocukluktan beri o kişi fikirlerinizi her ne yüklediyseniz onlarla bu dünyaya bakıyorsunuz. O filtreniz o. Doğal olarak siz doğal olanı ya da olanı değil, Tamamen olduğunuzu sandığınız o kişi fikirleriyle, korkularla, endişelerle, travmalarla gördüğünüz, yorumladığınız şeyi görüyorsunuz. Bu da açıkçası işte illüzyon denilen şeyin bir kısmı diyebiliriz. Yani tamamen siz orada olanı değil, farklı bir şeyi görüyorsunuz. Ve bu işte yine sessizliğe davetle aslında bizim burada amaçladığımız şey sizin olanı olduğu gibi görebilmeniz. Çünkü hani şey vardır, olanı kabullenme ya da kabullenmeme gibi bir handikapımız vardır. Genelde kabullenmeme üstüne gider. Şimdi olanı neden kabullenemiyorsunuz? Çünkü olanı kendi şartlandırmalarınızla algılıyorsunuz. Dolayısıyla bununla genelde böyle bir savaş içerisinde oluyorsunuz. Ama siz olanı olduğu gibi görmeyi öğrenirseniz, o zaman bu dünyayla savaşmak yerine bu dünyayla uyumlu bir yaşama doğru gidebilirsiniz.
Peki sessizlik amacımız mı olmalı hocam?
Şimdi evet, biliyorum ki birçok insan içeride bir sessizliği çok ister. Ve bazı öğretilerde sessizliğin aslında sonuç olduğuyla ilgili de çeşitli şeyler söylendiğini duyuyorum. Fakat sessizlik aslında bir amaç değil ya da sonuç değildir. Sessizlik aslında yolun kendisidir. Sessizlik sizin doğal bir halinizdir aslında. Fakat onu dediğim gibi hani özellikle bazı pratiklere dayanarak işte hep sessiz kalmaya çalışmak vesaire gibi orada aslında yine kişi fikirleri ortaya çıkıyor. Bunu böyle bir amaç haline, bir sonuç, ulaşılması gereken bir şey haline dönüştürülebiliyor. Bu da otomatikman hem bunun ulaşılmaz olmasını sağlıyor. Çünkü yaptığınız pratiklerle gelecekte buna ulaşacağınızı varsayıyorsunuz. Hem de konuyu biraz daha yanlış anlamış oluyorsunuz. Ben sessizliği genelde işte yoldur dedim. Aslında hani bir varılacak bir yer yok aslında ama sessizlik bir yoldur, bir alandır dersek ben sessizliği bir keşif alanı olarak adlediyorum. Yani bu sessizliğin içerisinde aslında siz gerçekte kendi niteliklerinizi anlama şansına sahip olursunuz. Ve ne olmadığınızı, işte bu kimlikler, düşünceler, duygular, aslında bunların size ait olmadıklarını daha derin bir şekilde anlamaya başlarsınız. Bu yüzden sessizlik bir sonuç değil. Hayır, o bir keşif alanı ve sizin orada işte ne keşfettiğinizle ilgili değişir.
Ve bu sürekli genişleyen bir şeydir. Hani şey gibi düşünebilirsiniz, arkeoloji gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir arkeolojik alan mesela bulundu diyelim. Şimdi arkeolojik alan, sessizlikle onu eşleştiriyorum. Şimdi bulunması her şeyi ortaya çıkartıyor mu? Hayır. Ne yapıyor orada? İşte arkeolojistler gidiyorlar orada teker teker, parça parça, santim santim orada araştırıyorlar. Ne var ne yok, yavaş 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 keşfediyorlar, değil mi? İşte bunun gibi, yani sessizlik de bir keşif alanıdır aslında ve kendi içinizde hem olduğunuz şeyin niteliklerini hem de olmadığınız şeyi ya da şeyleri anlamaya başlarsınız.
Peki koşulsuz mutluluk diye bir şey var mıdır hocam? Varsa hani bunu yakalamanın yolu nedir, sırrı nedir?
Koşulsuz mutluluk. Şimdi şuradan yola çıkalım. Şimdi mutluluk dediğiniz zaman aslında birçok insan aşkın duygularla yaşanan şeyi mutluluk olarak adlandırıyor. Ve hatta orada farklı yerlere çıkıyor. Mesela bir şeye sahip olunca, işte istediği haberi alınca vesaire gibi orada işte mutlu olduğunu varsayıyor. Aslında hani ona çok mutluluk demiyoruz ya da çok kısa süreli minik deneyimler diyebiliriz. Koşulsuz mutluluk tanımı ise herhangi bir dışsal bağlantı olmaması gerekiyor. Koşul yok çünkü. Hani şimdi koşulu belirleyen şey dışsallıktır. Yani dışarıdaki bir nesne, dışarıdaki bir ses, dışarıdaki vesaire ya da gelecekte olacak olan bir şey. Bunlar hepsi bakın bir koşuldur. Neden? Çünkü bir bağlantıdır bunlarla. Şimdi koşulsuz olabilmesi için o zaman şimdi tam olarak burada olması gerekiyor onun. Fakat belli ki biz göremiyoruz. Birçok insan bunu göremiyor. Neden göremiyor? Çünkü koşullu bir yaşama yönelik bir alışkanlık geliştirmiş durumdayız. Yani zihindeki kimliklere bağımlı, işte mutlu olmaya odaklı bir yaşam, işte huzuru işte gelecekte bulacağımız, mutluluğu gelecekte bulacağımız bir yaşama doğru sürekli dışarıyla aslında koşullar geliştirmişiz ve bu koşullarla zihin dediğimiz şey zaten bu ve bu koşullarla yaşamını sürdürüyor. Sessiz kaldığınızda aslında sessizliğin başka bir eş anlamlı diyeyim ona, açılımı da koşulsuz mutluluktur.
Siz sınırlandırmalar ve bu koşullar ortadan kalktığında, gürültü ortadan kalktığında kendi gerçek varlığınızın nasıl diyelim ışıltısıyla baş başa kalırsınız. Ve bu tam bir özgürlüktür ve bu mutluluğun kendisidir aynı zamanda. Ama burada yine de böyle aşkın mutluluk tanımlarından bahsetmiyorum dediğim gibi. Mutluluk çok ince bir şeydir. Var olmanın mutluluğu gibi bir örnek vereyim sadece. Hani tarif edilemez çünkü ama sadece bir benzetme olarak bunu söyleyebilirim.
Yaşamış olduğumuz travmalarda hocam galiba bizim sessiz kalmamıza engel olan şeylerden biri. Bu travmalarımızı nasıl çözebiliriz? Sessizliğin buna ne yönde bir faydası olabilir?
Şimdi sessiz kalma deneyimi ortaya çıktığı zaman zihni bulamazsınız. Travmalarınızı bulamazsınız. Korkularınızı bulamazsınız. Endişelerinizi bulamazsınız. Ben, ben, ben dediğiniz o kimliklerinizi de bulamazsınız. Ve orada şu gerçekle karşı karşıya kalırsınız. Aslında siz bu travmalar, korkular, kaygılar ya da geçmişten getirdiğiniz her neler varsa ya da gelecekle ilgili her neleriniz varsa tüm bunların ötesinde çok daha büyük bir şey olduğunuzu anlamaya başlarsınız. Tüm bunlardan önce vardınız çünkü. Bu şekilde şunu anlamaya başlarsınız. Şimdi biz hayatımızda şu an yaşadığımız bazı sıkıntıları işte geçmişe bağlıyoruz. Ve hatta bazı geçmişten gelen enerjiler büyük bir itilim de bizim güncel hayatımızda davranışlarımızı etkiliyor. Düşüncelerimizi etkiliyor, hisleri etkiliyor ve bunlar paket olarak böyle zaman zaman açığa çıkıyorlar. Şimdi tüm bunlar niye oluyor? Çünkü biz orada kendimizi ben işte düşüncelerden oluşan bir kişiyim fikrine inanç gösterdiğimiz için çıkıyor. Dolayısıyla hani buna bir uyku hali diyebilirsiniz. Kendinizi bir 3-5 düşünceyle tanımlamaya başladığınız zaman doğal olarak ben bir kişiyim, geçmişim var, geleceğim var vesaire gibi tanımlamalar başladığı zaman otomatikman buradaki o karma itilimleri ya da işte o travmaların getirdikleri ya da geçmişten her neler getirdiyseniz onların itilimlerine maruz kalırsınız.
Zihinde. Çünkü o düşünceler gelir, evet dersiniz. Şimdi diğer kimlik düşüncelerine inandığınız için işte travmanın bir düşüncesi gelir. Ha evet evet işte böyle dersiniz. Başka bir korku gelir. Ha evet evet gelecekten korkuyorum dersiniz. Düşünceleri bir inançtır aslında. Fakat sessiz kaldığınızda yine ya da kendinizin aslında düşünceler olmadığınızı biraz görmeye başladıkça bu döngünün içerisinden çıkmaya başlarsınız. Ötekisi böyle bir rüya hali gibi düşünün. Ve şimdi rüyada da ne gelip ne gideceğini bilmiyorsunuz değil mi? Hani bir anda fırtınalar da kopabiliyor, bir anda savaş da çıkabiliyor. Rüya, hani gece gördüğünüz rüyayı düşünün. Ne olduğunu, ne bittiğini bilmiyorsunuz. Sadece orada onu yaşıyorsunuz bir anda. Hani ve sonra diyorsunuz ki işte rüyamda diyorsunuz uçtum diyorsunuz. Rüyamda işte şunlarla kavga ettim, şöyle oldu, böyle oldu, bir sürü şey söylüyorsunuz. Yani rüyanın kontrolü sizde değil. Fakat şöyle düşünün, bir de uyanık hal olduğunuzu düşünün. Uyanık halde, yani kendinizin bilincinde olduğunuzu düşünün. Bu noktada hiçbir rüya size bir hikaye dayatamaz. Çünkü siz orada mevcutsunuzdur ve hatta o zayıf bir 3-5 düşünceden oluşan bir kimlik olarak değil, bunların ötesinde tüm bunları kapsayan çok daha büyük bir şey olarak mevcut olursunuz. İşte bu noktada da hiçbir hikaye, yani bu işte ister bilinçaltı olsun, ister travmalar olsun, ister hikayeler, şimdi ne hikaye varsa hiçbiri size zorlayıcı olamaz.